Kışın beyaz kazak, yazın beyaz tişört, kot. Ben en rahat onlarla ediyorum. Bir de takı severim. Patlamış mısırımı alır, aşağı yatak odasına iner, televizyonu açar, yatağın içinde bütün gün ıvır zıvır yiyip yatarım. Merhaba, ben Aslı Enver. InStyle'a karizma testine katılmaya geldim. Herhalde birinci bölüm falan Nihal işte arkadaşlarıyla buluşuyor. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ve konu aşk. O kadar umurunda değil ki daha çok kalamarı düşünüyor. Ya şu kalamarı versene diyor. Okurken dedim ki ay mükemmel bir insan. <laughs> Hemen ondan e, yani direkt aldı beni yani. E, yani şöyle zaten Meriç çok güzel yazmış. Yani e, ayakları bayağı yere sağlam basan bir karakter yazmıştı. O yüzden bana aslında tadını çıkarmak, süslemek, işte biraz kendime evirmek, e, işte yönetmen izin verdiği kadar oynamak ki sağ olsun Uluç son derece rahattır bu konularda, yani oynatır. O yüzden de e, ya ben bayağı tadını çıkarttım aslında. Öyle hani özel çalıştım, çok çalıştım değil. Sadece normalde yapmadığım bir şey var. Ben çok birebir ezberlemem. Böyle daha cümlelerimle giderim. Yazarın yazdığını alırım ama biraz kendim devrikleştiririm onu. Hiç yapmadım. Bayağı birebir inekleme çalıştım yani virgülüne kadar. Bu işte öyle bir şey yaptım. Kendime sürpriz. Ya normalde ben kendi makyajımı kendim yaparım setlerde. Ee, önce işte makyözümüz bana gösterir nasıl bir şey var kafasında. Ben de bir süre sonra çaktırmadan işte o fırça, o bilmem ne derken kendim yapıyorum. Çünkü o beni uyandırıyor. Biri bana makyaj yapınca acayip mayışıyorum ve uykum geliyor. O da tabii üç iki bir kayıda çok uzak bir nokta benim için. O benim uyandırılma şeklim gibi oluyor setlerde. Ama bazı makyözlerimiz var. Kendileri kendilerini çok iyi bilirler. Ha, ben yapayım, ben yapayım falan derken beni böyle mayıştırıp karavandan öyle indiriyor. Onlara selam olsun. Yani kesin cool'luktan kalacağım şu an. Kot ve tişört, ee, kışın beyaz kazak, yazın beyaz tişört, kot. Ben en rahat onlarla ediyorum. Bir de takı severim. Hmm. Yani geçen gün e, İbrahim Selim'in programına Demet Evgar katılmıştı ve şöyle bir şey söylüyordu. Ya ben şef, ne dedi ya? Şefkatimi e, daha tasarruflu kullanıyorum. Bunun biraz daha kabasını kullandı. Yani tam cümleyi hatırlamamakla beraber ama o bir ampul yaktı bende hakikaten. Niye ben başka şeylere biraz tahammülsüzleştim dediğin noktada e, o hakikaten e, hayatına böyle daha fragil biri girdiği zaman ona verdiğin bütün şefkat, anlayış, ilgi diğer şeylere karşı seni biraz böyle küntleştiriyor. O katılıyorum yani çok doğru bir laf. Ne derim? Sakin derim herhalde. Yani evden çıktım ve görünmezim. Hemen eve geri girerim. Hiç kimselere söylemeden patlamış mısırımı alır, aşağı yatak odasına iner, televizyonu açar, yatağın içinde bütün gün ıvır zıvır yiyip yatarım.
Ay, günüme göre çok değişir. En havalı günümde. yediden sekiz derken bile aslında beş buçuk altıyım galiba. <laughs> Ay bilmiyorum, çok zor bir şey birinin bir kendi için böyle bir şey söylemesi. Havalı değilim ya ben bence. Tatlıyım. Havalı başka bir şey. Bizim nesilden, kızlardan mı? Ya da adamlardan mı? Ay sevdiğim çok insan var. Tanıdığım en havalı. Ee, tıt tıt tıt. Ay kedim Matiz diyeceğim. Kendisi bize vefat ettiği için veda etmiş oldu ama onun havası ve onun coolluğu hiçbir insanda ve hayvanda bence yoktu. Yani böyle köpek görüp çat diye tokat atıp arkasını dönüp gidebilen bir kedi. Mesela çok isterdim öyle olmak ama olamadım. Bak gamsızdı ama kısa yaşadı mesela. <laughs> Ben teşekkür ederim. En havalı şehir şimdi işte bir Japonya var. Gideceğim. E, havalı gözüküyor ama emin değilim. Bir bakmam lazım. Ama ben mesela Kopenhag'ı çok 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 sevmiştim. E, Avrupa ülkelerinin içinde. Meksika'yı da ben çok seviyorum ama yani oranın bu böyle aşırı rahat işte flip-floplarla işte deniz kenarında duş almadan geceye devam eden böyle bir grup insan aşırı güzel geliyor. Kendi işimi izlemiyorum ki başka işlere ben nasıl şimdi? Game of Thrones'ta çok oynamak isterdim. Khaleesi'yi görsem gerçekten bunu daha önce söylemiştim. İmzasını böyle bayağı giderim yanına. Merhaba, bir fotoğraf çektirebilir miyiz derim yani. Khaleesi'nin yani mükemmelliğini konuşmayacağız herhalde. Khaleesi. Ay hep aynı şey. O yüzden biraz sıkıcı ama bence çok kıymetli. Mutluluk, sağlık, huzur. E, para da fena bir şey değil tabii. <laughs> Ben teşekkür ederim.